Merhaba, Bilimin Olay Ufku'na yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle Bilimde Neler Oluyor isimli yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin amacı size bilimdeki gelişmeleri en sade şekilde aktarmaya çalışmak. İlk video için çok özel bir haberimiz var. Bilim insanları minyatür beyinler geliştirdi ve bu minyatür beyinlere enjekte ettikleri minyatür gözler o beyinlerle iletişime başladı ve normal görüntüleri o beyinlere aktarmaya başladılar. Yani tıpkı biz insanların yaptığı gibi bir göz-beyin alışverişini yapay beyin ve gözle gerçekleştirebildi. Bu ne anlama geliyor ve bunu nasıl yapıyorlar? Hadi bu videoda birlikte öğrenelim. Bu konuyu size daha iyi aktarabilmem için iki terimi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Birincisi kök hücre terimi. Kök hücre her türlü hücrenin temel yapısını oluşturan ana bir hücre çeşidi. Her türlü hücreye dönüşme yeteneği bulunuyor. İkincisi ise organoid kavramı. Organoidler belirli kök hücrelerin bir araya gelmesiyle spesifik bir görevi yapmak üzere o kök hücrelerin kümelenmesi ve özel bir organa dönüşmesine deniyor. Aslında mini organlar diyebiliriz. Ancak bu organlar kök hücrelerden üretilmiş olduklarında organoid ismini alıyorlar. Özellikle 2000'li yıllardan sonra organoid araştırmaları artınca bilim insanları pek çok organı organoid seviyesinde üretebilir hale geldi. Mideden bağırsağa, akciğerden karaciğere, beyinden göze kadar pek çok organ organoid seviyesinde üretildi ve hayatta kalmayı başarabildi. Bu organoidler pek çok hastalığın incelenmesinde, bağışıklık sistemlerinin anlaşılmasında kullanılıyor. Örneğin bir akciğer hastalığının daha kolay şekilde simüle edilebilmesi ve o simülasyon üzerinden akciğer hastalıklarının daha iyi görülebilmesi küçücük bir organoid seviyesinde üretilen bir akciğerle mümkün olabiliyor. Bu kapsamda yapılan araştırmalarda bir göz bir beyin organoidine entegre edildi ve göz ile beyin uyumlu şekilde çalışmaya başladı. Şimdi bunun detaylarına gireceğiz. İki çeşit kök hücre bulunuyor. Birincisi yetişkin kök hücre, ikincisi embriyonik kök hücre. Embriyonik kök hücreler henüz herhangi bir dönüşüm geçirmemiş olan temel seviyedeki ana kök hücremiz diyebiliriz. Yetişkin kök hücreler ise bir konu hakkında özelleşmiş, bir görev hakkında spesifikleşmiş kök hücreler. Bilim insanları yetişkin kök hücreleri alıyorlar, bir takım dönüşümler geçirmesini sağlıyorlar ve onları yeniden embriyonik hale çeviriyorlar. Embriyonik hale gelen kök hücreler tıpkı bebekler gibi istediğimiz şekilde eğitilebilir halde kafaları bomboş şekilde bizi bekliyor. Ve onları spesifik organlara dönüştürmek kolaylaşıyor. Bu spesifik şekilde embriyolaştırılmış yetişkin kök hücreler özel bir plazma haline getiriliyor. Bu plazmalar özel şekilde beslendiğinde spesifik organoidlere dönüşebiliyor. Bu sayede o organoid tıpkı organın kendisi gibi davranabilir hale geliyor. Yani o organın kendisine dönüşüyor da diyebiliriz aslında. Hücreler bu organoidlere dönüştükten sonra 30 gün içerisinde bir optik kap haline alıyor. Yani bütünleşiyor.
50 gün gibi bir kısa süre içerisinde de kendisine o gözü üretmeye başlıyor. Çevredeki ışığı algılayabilmek için. İşte bu inanılmaz işlem bu kadar kısa sürüyor. Biyolojinin mükemmelliklerinden birisi de burada olsa gerek. Bugüne kadar sadece saf retina hücreleri ve optik kaplar üretebilen bilim adamları Science Alert'ın bildirdiğine göre Almanya'nın Düsseldorf Üniversitesi'nde J. Gopalakrishnan ve arkadaşları bu gözleri neden beyinlere entegre edip uyumlu çalışıp çalışamadıklarına bakamıyoruz ki diye düşündüler. Ve ürettikleri göz organoidlerini beyin organoidlerine entegre ettiklerinde bir süre sonra o gözün uyumlu şekilde beyinle iletişim kurduğunu ve hatta gelişmeye devam ettiğini gördü. Oluşturulan tam 314 mini beyincikten 72 tanesi uyumlu şekilde çalışır bir göz üretebildi. Yani aslında uyumlu çalışan göz üretme oranı gayet yüksek. Ekip ayrıca bir süre sonra bu göz hücrelerinin farklı nöron bölgelerine bağlı farklı retina hücreleri ürettiğini, bu sayede farklı renk skalalarını keşfedebilir hale geldiğini de gördü. WorldSidekicks.com'un haberine göre bu organoidlerde bir lens ve bir kornea tabakası bile üretildi. Ancak burada çok küçük bir sorun var. Tıpkı diğer bazı organoidlerde de olduğu gibi bu organoid de çok uzun süre yaşayamıyor. Ancak bunu yapamayacağımızı kim garanti edebilir ki? Araştırma şimdiden Cell Stem Cell dergisinde yayınlandı ve pek çok göz hastalıkları, retina bozuklukları, kornea ile ilgili sorunların incelenmesinde kullanıldı bile. Fütürizm'den Victor Tangermann'ın bildirdiğine göre bilim insanları şu sıralar retina bozuklukları üzerinde çalışıyor. Ve şayet bunu başarabilirlerse vücudumuzun en hassas noktalarından birisi olan gözü mükemmelleştirmek için bir adım daha atmış olacağız. Ve bu adımlar birleştikçe gelecekte bir gün mükemmel gözler üretmemizin önünde hiçbir engel kalmayacak olabilir. Bu tip bilimsel konuları, sanatı, tarihi, felsefeyi merak ediyorsanız videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olup paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden ilginiz için sonsuz teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, kitapla kalın.